Herkese merhaba. İspanyol devi Stayer markamızdan harika, çok kullanışlı bir ürün tanıtmak istiyorum. C P yüz yirmi beş çok amaçlı kesici. Makinamızın kutusunun içerisinden iki adet disk sökme anahtarı, bir adet cetvel, bir adet yüz yirmi beş milimlik elmas disk, iki adet kömür, garanti belgesi, kullanım kılavuzu ve yetkili servis listesi çıkmaktadır. Makinamızın teknik özelliklerinden kısaca bahsedelim. bin dört yüz watt'tır, bin iki yüz devir dakikadır. Disk çapı yüz yirmi beş milimdir. Kesme kapasitesi kırk beş derecede yirmi iki milim, doksan derecede otuz dört milimdir. Ağırlığı üç kilo iki yüz on gramdır, iki yıl garantilidir. Makinamız çok amaçlı bir makinedir. Dilerseniz fayans kesebilirsiniz, marlayı kesebilirsiniz, kalebodur kesebilirsiniz, mermer kesebilirsiniz, diskini değiştirerek plastik kesebilirsiniz, testere takarak yüz yirmi beş milimlik ahşap kesim yapabilirsiniz. Tüm Stayer, akülü ve elektrikli el aletleri Global Teknik Hırdavat güvencesi altında iki yıl garantilidir.